Bağlantısını kesmiş bir zihnin rasyonel bakışını kalpte birleştiriyor. Yani kalpte birleşmiş bir bilinci, zihni. Yüksek bir bilince uyumluyor. O yüzden Merkür bitkileri çok inisiyatiktir. Bir Merkür bitkisini yanınızda taşıdığınızda farkındalığınızı, ışığınızı arttırıyor. Zihinle kalbin bağlantısını sağlıyor ya da içtiğinizde. İnisiyatik Merkür bitkilerinden <clears throat> söylersek bunlar nedir dediğimizde hazembel kökü. Tam bir simya bitkisi. Türkiye'de de çok yetişiyor zaten. Genellikle çok su olan yerlerde, sazlığın yetiştiği yerlerde yetişiyor. Hani kargı gibi. Eğir başka ismi aynı zamanda aromatik. Acıdır bu arada. Ama gastrointestinal sisteme çok iyi geliyor. Yani sindirim sistemini. Konuşma gücünü arttırıyor. Çok iyi bu arada, yüksek bir bitki. Kalamus kökünü çiğneyebilirsiniz. Baştan biraz çok aromalı gelebilir. Küçük parça halinde çiğneyebiliyorsunuz. Çiğneme yoluyla kullanmak çok iyi geliyor. Sakız gibi mesela. Konuşma gücünü ve iletişimi çok iyi arttırıyor. Bu tabii ki inisiyatif bir bitki olarak eğir kökü kullanabilirsiniz. Çiğneyerek ya da yanınızda taşıyarak da bu olabilir eğir kökü. Şurada aşağıda ben onların resimlerini özellikle vermeye gayret ettim. Türkiye'de olmayan ama bence bilmeniz gereken diğer bir bitki de gotu kola. Gotu kola ekstresini bulabilirsiniz. Merkür'ün güçlü bitkileri tabii ki zihni açıyor gotu kola, hafızayı güçlendiriyor. İşte ginkgo, ginkgo biloba, gotu kola, eğir kökü çok iyi böyle üçlü zihin açıcı. Bunlardan bir tek eğir kökü var. Gotu kola tabii ki bitki değil. Ama ben yine de ekstra olarak kullanabileceğimiz. Çok bilinen Merkür bitkisi aynı zamanda adaçayı. Adaçayı eğir kökü de aromatik. İkisi de çok derin aromatik. Merkür bitkileri aromatik özellikle zaten. Bu arada adaçayının ismi aslında kutsal anlamına geliyor. Hatta adaçayı yakılır ya. Hatta İngilizce'deki ismi sage diye, sage diye yazılıyor aynı zamanda. Bu da zaten ne demek? Sage, bilge demek, usta demek. Elektromanyetik alanı temizliyor. Bir evin içinde yaptığınızda alan temizliğinde kullanılıyor. Bu arada boğaz ilacıdır, çok iyi. Özellikle virüslerde, koronada da adaçayını mesela sıcak suda biraz bekletip ağız gargarası yapmak çok iyi geliyor. Boğaz da çünkü Merkürle bağlantılı, solunum sisteminde de aşırı nemi kurutuyor. Yanınızda adaçayı taşımak bilginin akmasını sağlıyor. Şaman keseniz varsa mesela adaçayı taşıyabilirsiniz. Bilgiyi kalbe indirmek içindir. Çok ruhsal bir bitkidir aynı zamanda adaçayı.
Aşırı nemi kurutuyor demiştik zaten. Yanınızda adaçayı taşımak gerçekten hani diyelim ki içiyorsunuz, iyi gelmiyor. Yakmak ya da tütsülemek de iyi gelmiyorsa yanınızda taşıyabilirsiniz. Deneyin yani eğir kökü ya da adaçayını. İkisini de tanıyın. Adaçayı zaten bildiğiniz bir şey de eğir kökünü de bir denemenizi tavsiye ederim. Herkesin evinde mutlaka bir adaçayı vardır. Bir kesede yanınıza taşıyabilirsiniz. Eğir kökünü çiğneyebilirsiniz. Çayı biraz ağır, aromatiktir. Çiğneme ve yanınızda taşıma yoluyla da kullanabilirsiniz. İşte hazanbel, adaçayı, Merkür uyumu için. İkisi de çok güçlüdür, ustadır yani o bakımdan. Yani simyada özellikle simyacılar için daima bağlantıda olmamız, çok iyi anlamamız icap eden bir gezegen Merkür gezegeni. Bir simyacıysanız tabii ki simya ile bağlantınızın gezegeni, ruhsal alemle alt dünya, orta ve üst dünya ile bağlantınızın gezegeni. O yüzden her gezegende tabii ki ustalaşın ama simyacılıkla, yani simyacıysanız Merkür'ün üstadı olmak gerekiyor. Yani Merkür'ü her tarafıyla anlamak tavsiye ediliyor. Yapısıyla, bitkisiyle. Haritada Merkür çok fazla mesaj verir kişiyle alakalı. Haritada Merkür'ün konumu, hangi evde olduğu aynı zamanda da önemli. Nerede, hangi burçta olduğu da önemli. Bunlarla da ilgili zaten ben bu slaytlı sunumun içerisinde Merkür işte tek tek evlerde nedir, burçlarda nedir, kendinizinkine bakıp buradan da onun karşılığını bu slaytlı sunumda bulabilirsiniz aynı zamanda.